Olmaz olur mu Gülfidan Hala? Sen bunların dediğine ne bakıyorsun? Ünlü bulmak bizim işimiz.
Ha, öyle ol gelin bakalım.
İyi de Havuç, bizim tanıdığımız hiç ünlü yok.
Aa, sen iyice şaşırdın ama biz Mithat Körler'i tanıyoruz ya, okula çağırmıştık seminer için. Aa, onu çağıralım.
Evet Teo, bak görüyor musun? Bir ünlü tanıyormuşuz işte. Mithat Körler olur mu?
Olur, olmam hiç. Onun gibi müzik duayeni olmama. Hem onun öyle gürül gürül saçları var. Onlar beni tanıştırıveriyor musunuz gari siz?
Ya tanıştırırız tanıştırmasını ama senle paparazzilere yakalanma konusunda ikna edebilir miyiz bilemiyorum.
Evet, adamın reklama ihtiyacı yok. Yılların sanatçısı. Hem o taraklarda bezi olmaz onun.
Siz onu buraya getirin, gelsin merak etmeyin. Ben hallederim gerisini.
Ya getiririz. Adam Eskişehirsporlu hasta. Eskişehirspor onun zayıf noktası.
Evet abicim, ayrıca futbol bizim işimiz.
Yani.
S, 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 K, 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 eski, eski, eski. S, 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 K, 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 eski, eski, S.
Oldu bu iş.
Oldu. Hadi güveniyorum size.
Mithat Bey, Gülfidan Hanım.
Oo, çok memnun oldum.
Hoş geldiniz. Ben çok memnun oldum.
Teşekkür ederim.
Kendisi hasta Eskişehirsporludur.
İnanmıyorum. Sizinle çok iyi anlaşacağız o zaman vallahi.
Buyurun, buyurun.
Buyurun, buyurun.
Vallahi Mithat Beyciğim, ne yalan söyleyen. Sizin gibi bir müzik duayeninden beraber olmak benim için çok büyük bir şeref.
Aa, ne demek, o şeref bana ait. Bu arada sizin internette şarkınız bomba gibi patladı. İnternette ben de dinleme fırsatı, imkanı buldum. Çok güzel ve çok da beğendim. Ağzınıza sağlık, çok güzel olmuş.
Siz de sağ olun. Ben çok teşekkür ederim. Eksik olmayın efendim.
Eskişehirspor fanatiği olmanız ayrıca beni çok mutlu etti. Çocuklarla tanışma isteğini bana ilettikleri zaman gerçekten çok mutlu oldum Gülfidan Hanım.
Tabii canım. S, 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 K, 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 eski, eski, eski hali.
Oo, sizinle çok iyi anlaşacağız vallahi.
Vallahi bence de öyle. Siz bu saçları aldıktan sonra her konuda anlaşırız gari.
Pardon, anlayamadım.
Ha şey dedim, benim şarkıyı çok beğenmişsiniz ya. İsterseniz bir söyleyiverin dinlemek isterseniz.
Zahmet olmazsa dinleyeyim vallahi.
Ne zahmet canım, zahmet mi olur? Hadi çocuklar, çalın bakayım benim parçayı bir söyleyin.
Tamam, tamam.
Ömrümün baharında bir öküze vuruldum. Üstad nice dedim ona, o bana nice dert etti. Usanmadım anlattım hayatın anlamını. O beni Hiç sevmedi, gitti ellerin oldu. Bambaşkadır felsefem, ne Sokrat ne Eflatun. Bu felsefe yaktı beni, taşa tuttu yıktı beni. Kocaman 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 sevsem, saçının her teline ölsem. Kocaman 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 sevsem, saçının her teline ölsem. Bu felsefe yaktı beni, taşa tuttu yıktı beni. Bu felsefe yaktı beni, taşa tuttu yıktı beni. Nerede kaldı bu paparazziler? 40 kere aradık. Bunların habere ihtiyacı yok mu canım?
Neler oluyor Gülfidan Hanım?
Ana paparazziler gelmiş Mithat Bey. Ellenmiş mi? Bakıyor bir kere diye ondan tutturdum.
Ne paparazzi Gülfidan Hanım?
Çekmeyin, çekmeyin kızım. Aa, insan özel hayat yok mu? Çekmeyin, biz dostuz arkadaşız. Ya bunlar bir sevgili sandım Mithat Bey.
Ya Gülfidan Hanım neler oluyor?
Çekmeyin, çekmeyin kızım, çekmeyin.
Ne paparazzi?
Çekmeyin gidin. Kızım çekmeyin, oğlum ben bırakın, bırakın.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.